Herkese merhaba. Bugün sizlerle babanın aldığı oyuncağı oynayacağız.
Ne oyuncağı kızım bu?
Unuttum ya.
Çember değil mi?
Evet, çember.
Yani nasıl bir oyun bir gösterelim arkadaşlarına.
Tamam.
At bakalım sen bir göster.
İşte bu turuncu. Atamadım.
Turuncu muydu o attığın?
Evet, turuncu.
Aferin sana, renkleri güzel öğrenmişsin.
Şimdi ma maviye. Atamadım.
Atamadın mı maviyi de Zülal'cim?
Atamadım. Bu yeşil.
Evet.
Atamadım.
Atamadın mı yeşili de?
Evet. Sarıyı da atamadım.
Hadi.
Pembeyi de atamadım.
O zaman tekrar deneyelim.
Hadi bakalım. Deneyelim o zaman, deneyelim. Deneyelim o zaman. Arkadaşlar atıyorum.
Rengini söyle at kızım.
Sarı ama attım yanlışlıkla ya.
Olsun.
Yeşil atamadım.
Yeşil.
Maviyi de atamadım.
Mavi.
Created with free version for non-commercial use.
Pembeyi de. Turuncuyu da atamadım.
Aa kızım atamadım. Ben bir tane ben atayım bari. Buradan atayım.
Tamam.
Getir Zülal'cim.
Getiriyorum peki. Ah.
Ver babacığım. Bir de ben atayım.
Takıldı. Hiç olsa.
Gel babacığım.
Dur.
Bu ne renk kızım?
Yeşil.
Yeşil değil mi babacığım?
Evet yeşil. At.
Bakalım yeşili nasıl atacağız? Atamadım.
Atamadım.
Bu ne renk kızım?
Turuncu.
Turuncu.
Attım.
Oo, elli puan attım. Sen böyle gel bak. Fazla fazla dur kızım. Bu ne renk kızım?
Mavi.
Mavi renk. İngilizcesi ne bunun? Blue mu?
Evet blue.
Aa, atamadım Zülal'cim.
Atamadım.
Bu ne renk?
Turuncuyu attık mı?
Turuncu.
Turuncu.
Aa, çok uzağa attım kızım.
Turuncuyu attım mı?
Bu ne renk kızım?
Pembe.
Pembe. Aa, atamadım Zülal'cim. Topla hepsini gel Zülal'cim.
Ay.
elli puan attım kızım.
Evet tut.
Sarıya elli puan attım.
Evet. Şimdi sıra bende.
Şimdi
Evet babamda sıra arkadaşlar.
evet Zülal'cim, ben atacağım şimdi de. Sıra bende kızım.
Evet. Tamam.
Bu ne renk kızım?
Turuncu.
Turuncu değil mi?
Turuncu evet.
Tamam.
Atamadı.
Bu ne renk kızım?
Yeşil.
Emin misin?
Evet.
Evet yeşil. Aferin sana.
Yeşil.
Oo, yeşil de atamadım.
Ata.
Bu ne renk?
Mavi.
Dur seni mavinin içine alayım tam.
Blue.
Blue değil mi?
Evet blue.
Oo, ben bugün çok şanssızım.
Created with free version for non-commercial use.
Bu ne renk?
Pembe.
Pembe. Bu biraz lila'ya da benziyor.
Değil mi?
Evet.
Oo, attım Zülal.
Attım.
Zülal şunu verir misin? Yere düştü kızım.
<laughs>
Bu ne renk kızım?
Sarı.
Dur seni tam yuvarlığa alayım şöyle. Hop.
Blue önde.
Hop. Bakalım bir dakika.
Aa, blue değil.
Aa. Bak. Şu an tam çerçevedesin Zülal'cim. Bak.
Evet.
Yaklaş. Yaklaş. Aa, çerçeveye girdi. <laughs> Hadi atıyorum, bekle.
At hadi.
Dur bakalım. Bence ekrandan bakacağım böyle. Aa, ekrandan bakınca atamıyorum.
Bir tane atabildim.
Evet, kaç puanmış o? yirmi puanmış. Hadi gel.
Ee, biraz çok az.
Evet Zülal'cim, yakın olsun, bizim olsun.
Evet, şimdi mavi atıyorum.
Evet arkadaşlar.
Attım.
Oo, elli puan. Harikasın Zülal. Harikasın kızım.
Şimdi pembe atıyorum.
Göster pembeyi bana.
Atamadım.
Atamadı. Sarı.
Şimdi sarı atıyorum.
Evet Zülal.
Göremiyorum sarı.
Bakalım getir.
Hayır.
Atamadın mı? Tamam. Bir dakika.
Atamadım.
Turuncuyu böyle yüzüne tut görelim. Ben yakınlaştıracağım seni şimdi. Yakınlaştıracağım ama gözün gözükmüyor. Tam böyle biraz uzak tut göreyim. Şimdi oldu Zülal'cığım. Tamam. Şöyle uzaklaştır biraz. Aferin sana. Ne renkti bu?
Turuncu.
Tamam, turuncuyu at şimdi Zülal'cığım. Aferin güzel kızım. elli puanı kaptın gene. Hadi bakalım. Getir ben de atayım.
Tamam.
Son kez ben atayım. Ondan sonra sen at, bitirelim. Tamam mı Zülal'cığım?
Tamam.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi topla. Evet kızım, sıra bende değil mi?
Evet.
Atayım mı Zülal'cığım?
At. Turuncu hem de.
Biraz yakınlaştır bana ya. Çok uzak. Ben bunu atamam belki. Getir getir. Tamam.
Bir şey diyebilir miyim ama?
Diyebilirsin.
Renklerini söylemedik.
Tamam söyleyeceğiz. Gel hadi. Biraz uzaklaştır. Bu da çok yakın olmuş Zülal, Efe, şey, Zülal. Ha şimdi çok iyi bence.
Hadi.
Evet söyle renklerini.
Turuncu.
Orange değil mi?
Evet, turuncu.
Hadi bakalım. elli puan attım.
Attı.
elli puan attım değil mi Zülal'cığım?
Evet.
Bu ne?
Yeşil.
Yeşil. Evet arkadaşlar. Green dedi mi yeşil İngilizce'de?
Evet.
Dur bakayım seni yuvarlağa alayım.
Gör.
Güzel çıkıyorsun. Böyle bulunuyorsun. Böyle yeşil alınca böyle. Bulanıklık oluyor. Kadraj tam seni alıyor kızım, biliyor musun? Tamamdır. Hadi gel. Yeşil atıyorum.
Yeşil.
Çok uzaklaşma. elli puan atacağım.
Tamam.
Aa, atamadım.
Atamadı. Mavi.
Mavi. Gel yaklaş. Sen gel bu sefer kadraja. Ben tam maviye gir.
Gözün gelsin tam. Gözlerinin renginde olsun. Çok uzak yakınlaştın. Bir dakika. Tut sen şunu. Evet. Bir saniye. Bir saniye. Uzaklaş.
Ne oldu?
Uzaklaş. Uzaklaş biraz. Uzaklaş diyorum, sen yakınlaşıyorsun kızım. Evet. Aa, tam şimdi çok güzel oldu. Harikasın Zülal. Şimdi gidebilirsin. Senin şansını atacağım bunu, tamam mı?
Tamam mavici.
Bu senin şansına.
Aha.
Hadi ya.
Hadi.
Atamadım. Tüh.
Pembe.
Pembe atalım.
Created with free version for non-commercial use.
Gel, pembe kimin şansına olsun?
Benim.
Senin şansına mı olsun pembe?
Evet.
Tamam. Senin şansına. Aa, yine atamadım. Ama bunu tekrar atacağım. Bu elim kaydı. Getir. Elim kaydı. Bu pembeyi tekrar atmak istiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Aa, yine atamadım. Neyse, bir tane sarı kaldı elimde. Bu sarıyı kesin atarım.
Sarı da bana. Bir daha.
Tamam, bu da tamam, bu da senin şansın olsun.
Kızları bana. Attım.
Oley!
Yay!
Senin şansın güzeldi Zülal'cim, değil mi?
Evet.
Tamam Zülal'cim, teşekkür ederim. Bugün bu kadar yeter.
Bana.
Bu oyunumuz yeter değil mi Zülal'cim?
Bana.
Tamam, son bir kez sen at ama yakından at ki hepsi girsin, tamam mı Zülal?
Evet tamam.
Hadi. Aferin Zülal.
Yakınlaştırıyorum.
Tamam babacığım. Evet, o kadar yakından at bence. Çok uzaklaşma, gel yakınlaş. Mikrofonun çıkmasın Zülal. Oo, harikasın, harika. Oo, ağzını açık atıyorsun bakıyorum ha.
<laughs>
Hadi. Aferin.
Bir daha.
Yeter yeter. Hadi.
Oy el, el bu parmağımda yaptım.
Oo.
Hepsini atacağım ama elimle.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam, yakınlaş o zaman.
Attım.
Aferin sana. Oo, harikasın.
Yeşil.
Yeşil mi?
Pembeleri.
Hadi at bakalım.
Attım.
Oo, girdi girdi girdi. Neyse, hadi kanalımıza herkes abone olsun değil mi?
Bugünlük ben diyeceğim.
Tamam.
Kanalıma abone unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Beğeni de atmasın, atsınlar değil mi kızım?
Evet. Bir dahakine bir de oynuyoruz. Bye.
Öpüyoruz.
Bye bye.